Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nisa Melis Mutlu Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Nisa Melis Mutlu Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim yapıyoruz.
Bugün sizlerle beraber resim çizeceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
O ne öyle? O benim geçirmiş. Böyle kalemlerimiz var. Keçeli.
Pastel boyamız da var.
Pastel.
Ve kuru boya.
Hatırlıyorsanız bir önceki videomuzda da böyle bir şey yapmıştık.
Kova vardı.
Şöyle kalıplarımız var.
Resim çizmek için şöyle.
Ben göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Yapma.
Ben şu kalemden başlayacağım.
Ben de pastel boya ya da bunu yapmayacağım.
Bunu da açalım. Gene belki yaparız.
Ben defterimi yine de bir daha çekeyim. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuzda bu kalemlerle resim yapmıştık. Bir de boyama.
Şu kalemlerle yapmıştık.
Kuru.
Evet. Şimdi biraz çek. Şunu da koyalım şöyle. Şöyle ben çekeyim.
Tamam. Pembe alacağım. Pembe saç diye bir şey olur mu?
Hayır. Gerçekte yok. Ama hayal gücünü kullanabilirsin.
Ben de saç şeklimi çizeceğim ve onunla bir yüz şekli yapacağım. Sen de mi öyle yapacaktın?
Sen benimkinden ilham aldın galiba.
Hayır, ben bir insan çizeceğim. Arkadaşlar bu arada ablamla benim suyum karışmasın diye böyle benim ismimi çizdik. Karışırsa hastalanırız birbirimizin içerisinde.
Evet. Herkesin suyu suyu başka olur. Hiç kimse diş fırçasını da birlikte kullanamaz. Kardeş olsak bile.
Çünkü mikrop kapabiliriz.
Evet. ikimizin ağız tadı da farklı. Bu arada bu da sildi böyle.
Arkadaşlar beyaz.
E, herhalde siyah mı olacak?
Arkadaşlar gözüne çok renk oldu.
<laughs>
Ben bir çocuk yapacağım.
Ben de.
Anne yapacaktın sandım seninkinde. Ama düğümler olacak. Elbise olacağım. Yapacağım.
Ama güzel yapmaya çalış.
Ben yapacağım zaten. Üstüme iyilik sağlık.
O ne?
Ben bir tane çizgi filmde duymuştum. O yüzden demiştim. Mavi ağız diye bir şey yapacağım. Şu siyah kalemle bir şey yapacağım.
Tamam. Ama göz bebeğini yapamadım.
Şimdi de saç yapacağım. Hmm, saçımız. Bence bu çok iyi gider ama bunu yapmayacağım. Yeşil yapacağım. Bu arada yeşil saç hiç görmedim. Mor saç yapacağım.
Ama istediğini yapabilirsin.
Peri, mor saç peruk da olabilir arkadaşlar.
Evet.
Böyle toka gibi kullanırsın böyle.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benimki biraz zor olacak. Çok güzel çizmeye çalışacağım ben de. Elimden geldiği kadar.
Ablacığım bak.
Hı hı, çok şirin oluyor. Şimdi ben buna elbise mi şey yapsam acaba? Yok. Şuradan bir tişört seçsem.
Bir de
Tişört seçeceğim.
oy, hızlı düştü.
Altıma da okey mi yapsam? Ben şu, önce şuradaki tişört şey yapayım. Bana oradan kurşun. Ay. Heh, aldım arkadaşlar.
Pembe şeker yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar yanlışlıkla büzük çizdim. Şöyle arkadaşlar hemen. Üstünü çizdim. Şimdi eteğine sıra geldi. Şunu alabilir miyim be?
Tabii ki.
Sen üstünü zaten çizmişsin. İster sen bunu çiz, sil. Üstüne bunu yap. Çünkü bak ben nasıl yapıyorum.
Arkadaşlar çok zor siliniyor.
Yaptım. Ben sileyim mi? Ben sileyim. Ay arkadaşlar masa sallandı. Şimdi çiz. Arkanda. Şöyle parmağım.
Oy özür.
Acımadı.
Ya da elbise yapmayacağım. Etek yapacağım ben. Arkadaşlar bir de ben rüyamda hep bazen kötü şeyler, bazen güzel şeyler gösteriyorum. Hatta zaten dün akşam bir tane cadı gördüm. İğne yapacaktı. Korktum gerçek diye.
Evet, bazen rüyalar korkunç olabiliyor.
Hatta ona kabus denmez. Ay kabus denir, rüya denmez değil mi?
Hı hı.
Ayaklarını ne yapacağım? Bunu şunu. Tişörtünü de yapayım. Hmm. Mavi. Oy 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 oy.
Yaptım. Şimdi sıra bacaklara geldi.
Nasıl olmuş? Bakın arkadaşlar. Bakın.
Şöyle.
Ben gösterdim arkadaşlar.
Harika oluyor. Göbeği açık mı yaptın?
Göbeğini şimdi kapatacağım. Oy kalemin yere düştü. Ama öyle denmez. Göbeği açık denmez. Çok ayıp.
Hayır, göbeği açık tişörtler de var.
Ama ben göbeği kapalı istiyorum çünkü çok ayıp. Değil mi?
Yo.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Benimki de. Arkadaşlar bakın ben oje sürdüm ama sildim bazısını.
Bazen. Ben de <laughs> şöyle tırnak yapmıştım, göstereyim size.
Şeyde kağıtla, kağıt gibi bir şey ne yani.
Ben keçeli kalemle yapacağım. Hatta ya da önce bunun ikisi aynı renk. Aynı renk. Önce bundan geçeceğim.
Arkadaşlar bu arada bugün yağmur yağdı, o yüzden bahçeye inemedik.
Belki yağmur gelmez. O yüzden inebiliriz belki.
Ay. Yine düştü arkadaşlar. Benim de bir sakarlık var bugün.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar benim resmim güzel olmaya başladı.
Benimki de.
Yaşayamam. Sevi. Konuları nasıl çizeyim ki ben?
Saçını yaptım. Şundan bir daha alacağım.
Elinin önü pop de çizeceğim. Bu biz. Biz ikimiz. Bu arada biz ikimiz diye bir şarkı var, bir de çizgi film var. Siz de izleyin bu arada. Ama size uygun değil, bir çizgi film izlemeyin. Çünkü bazı çizgi filmler bize göre değil.
Evet. Ee, şimdi ten rengi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gözler. Arkadaşlar size kalp göndereceğim.
Ben de. Yakalayın tamam mı? Bir daha gönderiyoruz.
Bir daha gönderelim.
Arkadaşlar biz resimlerimizi yapalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, resmimizi yaptık.
Bakın.
Harika. Benimkini gösteriyorum. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Bakın.
Ay çok güzel olmuş kızımın şeyi bebeği.
Bakın arkadaşlar. Oy.
Kapandı resim.
Gördüğünüz gibi. Nasıl? Güzel oldu mu? Yorumlara yazarsanız diyeceğim ama yorumlar maalesef kapalı. YouTube anca çocuk yorumlarını kapamış. Yapma.
Bir şey olmaz.
Anam gitti resim. <laughs>
Bir şey olmaz. Evet.
Like at. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
Like atmayı,
Like atmayı, abone olmayı,
zil tuşuna basmayı unutmayın.
unutmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi görüşürüz.
Görüşürüz.
Boom.
Boom.